Çok güzeldi. Zaten en başından beri takip ediyorduk. Çok güzel bir uygulama olmuş. Buradan da teşekkür ederiz katkı sağlayanlara.
Bazı şeyler sıkıntılı oluyor. Bazı yerlerde sıkıntılı yerler var. Antrenman gitmeleri zor. Bakanlığımızın etkinliği çok güzeldi. Hayat sporla gider, güzel gidiyor.
Gayet verimli geçti. Geleceğe dair daha umutluyum.
Çok büyük adımlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle uygulama kısmı beni çok mutlu etti. Daha önce de uygulama mühendisi olan arkadaşlarla inceledik. Umarım bu eylem planı hepimiz için hayırlısı olacaktır diye düşünüyorum.
Ben direkt olarak engelli değil, engellenen olarak hitap ediyorum. Çünkü engelli olan kaldırımlar, yollar, toplu taşıma araçları, mimari yapılar ve yüreğinde sevgiden mahrum olan insanlardır engelli olanlar. Tam da bakanlığımız da bu minvalde çok doğru bir şekilde hamle yaparak önce ulaşım araçlarını engelsiz hale getiriyor. Çok doğrudur, olması gereken şeydir bu. Çünkü bunun da fark edilebilmek için, anlaşılabilmek için hareket haline geçmemiz gerekiyor, hareketlenmemiz gerekiyor.
Bizim değerlerimizde insanı yaratılmışların en değerlisi, en mükemmeli ve en şereflisi görme ilkesi yer alıyor. Onun da üstünde en kıymetli varlıklarımızdan olan yaşlı ve engellilerimiz için neler yapsak, ne kadar çalışıp çabalasak az gelir. Bu konudaki çalışmalarımıza yön veren yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın sosyal yaşama giderek daha fazla katılımlarıdır. Erişilebilir Ulaşım Stratejisi ve eylem planımız yaşlı ve engelli, hareket kabiliyeti kısıtlı vatandaşlarımızın önündeki engelleri kaldırmak, hayata katılımlarını teşvik etmek ve ülkemizin geleceği için son derece kritik önemde. Bugün lansmanını gerçekleştirdiğimiz eylem planı da anayasada ifadesini bulan sosyal devlet ilkesinin bir gereğidir. Dezavantajlı bireylere yaptığımız hizmetleri yardım değil, bu kesimlerin en temel hakkı olarak görüyoruz.